Arkadaşlar herkese merhaba, ben Merve. Wisdom Cihan Aslan Terapi ve Consulting firmasının sahibiyim. Kanada'da Vancouver'da yaşıyorum ve holistik terapistim. Bu kanalı açmamın sebebi de sizlere destek olmak, ruhsal ve psikolojik yolculuğunuzda sizlerin yanında olmak. Şimdiye kadar gösterdiğiniz çaba, emek, yorumlar, o kadar saygı duyuyorum ki yaşadığınız onca şeye rağmen çok fazla yorum geliyor birçok kanaldan. Yaşadığınız bunca şeye rağmen hala, hala burada güçlü bir şekilde değişime niyet etmeniz, kendi gücünüzü elinize almanız, kurban psikolojisine girmeden ışığı, her şeyin yaratıcısının sevgisini hissetmeyi seçmeniz, karanlığa kibrit yakmanız benimle beraber beni inanılmaz mutlu ediyor. Biz birlikteyiz, yalnız değilsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bugün harika konular konuşuyor olacağız. Vakit kaybetmeden gelin başlayalım. Bakın, programlarınızı değiştirmeniz mümkün. Özellikle reddedilme, utanç, gücenme, pişmanlık duyguları, yani bu üç R diye tanımladığımız İngilizce'de bu üç duygu aslında bizim hayatımızda en önemli kendimizi sabote etme neden olan, kendimizi sabote etmemize neden olan duygulardan birkaçı. Şimdi siz sürekli olarak pişmanlık duygusu içerisindeyseniz, geçmişinizi sorguluyor, kendinizi sorguluyor, neyi neden yaptım, bu neden başıma geldi, pişmanlık duyguları hissediyorsanız, kendinize kızıyorsanız, etrafa kızıyorsanız, başınıza gelenlere karşı gücenme hissi hissediyorsanız, bunlar sizin hayatta ilerlemenizi engelliyor. Çünkü zaten bu duygularla yarattığınız gerçeklikler de sizin hayatınıza daha fazla o duyguları çekmenize neden oluyor. Ve self sabotaj olarak karşınıza çıkıyor. Parayı daha fazla hak etmediğinize inanıyorsunuz. Sevgiyi hak etmediğinize inanıyorsunuz. Reddedileceğinize inanıyorsunuz. Bakın, reddedilme kadar önemli bir duygu olamaz. Reddedilme korkusuyla insanlar adım atmıyor. Dikkat edin, adım atamayan insanlar genelde, erteleme durumu olan insanlar genelde reddedilme korkusu olan insanlardır. Bir işe başlarlar, başarısız olmaktan korkarlar. İnsanlar tarafından onay alamamaktan korkarlar. Başarısızlıklarını herkesin görmesinden korkarlar ve bu yüzden adım atamazlar. Bu yüzden hayallerini gerçekleştiremezler, yapmak istediklerini yapamazlar. Bu aynı çok hoşlandığı bir kıza yaklaşamayan bir erkek gibi düşünün. Çok hoşlanıyor aslında, gerçekten kıza karşı duyguları çok yüksek, yeterli. Belki kız da ondan hoşlanıyor ama reddedilme korkusuyla yaklaşamıyor.
Adım atamıyor. Duygularını kısıtlar, kendini kısıtlar, kendine sürekli engeller çıkarır. İşte bu duyguları keşfetmek bu yüzden önemlidir. Hisler çok önemli. Bakın hisleri hatırlayalım, hissetmeye izin verelim. Onları kabul edip yüzleşip serbest bırakmamız gerekiyor. Carl Jung bize bunu söylüyor. Bu gölgelerle yüzleşmediğimiz sürece gerçek kendiliğimizi ve benliğimizi bulmak mümkün değil. Ve biz kendi gerçekliğimizi bulmadığımız sürece tatmin olmuş bir hayat yaşayamayız. İnsanlara kendini sev, kendine değer ver dediğimde insanlara ütopik geliyor, hayalperest geliyor. Diyorlar ki işte benim borçlarım var, param yok, ekmek aslanın ağzında, sen neyden bahsediyorsun? Sen çok şanslısın, senin hayatın farklı. Hepsi illüzyon, biliyor musunuz? Ön yargı. Sen kendini sevmediğin sürece sen hayatında parayı tezahür ettiremezsin. Çünkü sen parayı, lüksü, bolluğu, berekete layık görmüyorsun kendini. Kendini yeterince sevmediğin için hayatına zaten bu fırsatları çekemiyorsun. Sen kendini sevmeye başlasan hayatında istediğin işleri de başarmaya başlayacaksın. Daha çok kazanabileceğin işlere gireceksin. Çevrenden daha çok sevgi göreceksin, değer göreceksin. Diğer konuda sen çok şanslısın, senin hayatın farklı. Ben yaşamadım mı? Maddi imkansızlıklar, aldatılma, gücenme, işten atılma, terk edilme, korkular, depresyon, panik atak, arkadaşlar hepsini yaşadım. Sizin şanslı diye gördüğünüz insanların hayat tecrübelerine dönüp baktığınızda o kadar çok deneyimler, o kadar çok arka planda yaşanmış acılar vardır ki. İnsanlar bir şeyleri aşıp, dönüştürüp, gelişip belli bir noktaya gelmiş ve size oradan konuşuyor da olabilirler. O yüzden yargılamadan önce aslında birazcık da kendimizi gerçekliğe açabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü bunu zihnimiz yapıyor. Zihnimiz sürekli yargıda, iyi, kötü, olumlu, olumsuz, dualite var çünkü üç D'de. Burada dualite olduğu için her şeyin sürekli bir karşıtlığıyla ımm, zihnimiz çalışıyor ve programlamamız böyle, bu çok normal. Ama burada amacımız zaten zihnimizin sınırlarını açmak, aşmak. Burada amacımız zaten programlamalarımızı değiştirmek. Dolayısıyla dualitenin olduğunu da bilmek, iyinin kötünün var olduğunu da kabul etmek ve her şeyin tersiyle var olduğunu bilmek. Kötüyü, olumsuzu, olumsuzlukları hayatımızda reddetmeden, onların nereden geldiğini keşfederek, onları da kabul ederek bir simyacı gibi dönüştürebilmek, bu çok önemli.
Neden önemli? Çünkü eğer sen hayatında meydana gelen olayları bir simyacı gibi dönüştürmeyi öğrenebilirsen, o zaman olumsuzlukları transforme edebilirsin. Sevilmediğini düşün, tamam mı? Bir grup tarafından e, aşağılanıyorsun, beğenilmiyorsun, senin bir şeyine dalga geçiyorlar, bir şekilde seni dışlıyorlar. O grubun bütün nefreti, öfkesi sana yansıyor. O nefreti, öfkeyi hissedebilirsin bir başkasından gelen. Onu alıp içinde hissederken onu sevgiye dönüştürüp serbest bırakabilmek. Çünkü her şeyin özü sevgi. İnsanların içinin bu kadar nefretle, öfkeyle dolu olmasının sebebi de sevgisizlik. Herkesin ruhu sevgiye aç. Şu an yaşadığımız dünyanın sorunu bu zaten. Sevgisizlik. Allah'tan kendimizi kopmuş hissetmemiz. Allah'tan kendimizi ayrı görmemiz, sevilmediğimizi düşünmemiz, Allah'ın bizi terk ettiğini düşünmemiz, günahkar olduğumuzu düşünmemiz, kendimizi suçlamamız, suçlanmamız. Hayır, sen günahkar değilsin. Sen Allah tarafından terk edilmedin. Allah seni çok seviyor ve o sana şah damarından daha yakın. Allah'a inanmıyor olabilirsin. Her zaman desteklendiğini bil. Evrene mi inanıyorsun? Ya da bir enerji kütlesinden kendiliğinden her şeyin yaratıldığına mı inanıyorsun? It's okay. Bu da okay. Yine güvendesin. Çünkü senin diğer başka hiçbir şeyden farkın yok. Çünkü sen enerjinin kendisisin. Sen her şeysin. Sen taş, toprak, bütün elementlersin. Fiziksel alemde gördüğümüz kütlesi olan her şeyin bir bilinci ve enerjisi var. Aynı bizim gibi. Bizim de bir bilincimiz ve enerjimiz var. Her duygumuzun, düşüncemizin de bir enerjisi var. Ve bizim bütün duygu ve düşüncelerimiz kalbimizden yayılan elektromanyetik alanla üç metre genişliğinde bir frekans oluşturuyor ve bu enerji alanlarıyla yürüyoruz. Bir ortama girdiğinizde bazı insanların bir anda böyle enerjisi çarpar sizi, farklı gelir. Fark etmişsinizdir. Bazen de itilirsiniz böyle, bir itilme hissedersiniz. Ay bana çok itici geldi. Gerçekten çok hani rahatsız oldum, ortamdan uzaklaşmak istedim dersiniz. İşte orası enerji alanının size yansımasıdır. O kişinin alanında bulunan enerjiler, duygu, düşünceler neyse sizi etkilemiştir. Görülmeyen düzlemde birbirimize bağlıyız. Yani siz birinin arkasından konuştuğunuzda sanıyoruz ki o duymuyor. Hayır, onun ruhu biliyor. Ruhu biliyor, bütün bilgiler gidiyor. O yüzden bazen bazı insanlardan soğuruz. Niye soğudum anlamadım, görüşmek istemiyorum artık deriz. Çünkü ruhunuz biliyordur. Oradan size negatif enerji akışı, bağı oluşmuştur. Oradan akıyordur size. Orada olanlar, olabilecek olanlar. Ama bunu şununla karıştırmayın. Sizin hayatla ilgili güvensizlikleriniz, olumsuz düşünceleriniz, ben aldatılırım, benim arkamdan konuşulur.
Güvensizlikleriniz buna neden oluyor olabilir. Yani sizin sezgileriniz mi devrede yoksa sizin blokajcılarınız, sabotajcılarınız mı devrede? Bunu iyi keşfedebiliyor olmanız lazım. Bunun için de kendi gerçek benliğinizi bulmanız lazım. Kendi gerçek benliğini bulduğunda zaten sen ne kadar güzel olduğunu, sevgi dolu olduğunu, her şeye layık olduğunu fark edeceksin. Sen sevginin kendisisin. Sen sevginin özüsün. Ve ben seni çok seviyorum. Ben sana inanıyorum. Ve her şeyi başarabileceğini biliyorum. Kendine inan, kendine güven. Yani yapabileceklerin farkına var. Sen yapabildiklerini fark ettikçe, sen kendi gücünün farkına vardıkça, hayatında neler yaşadığına, neleri başardığına şaşıracaksın. Gerçekten bunların hepsi kendine inanmakla oluyor. Sen kendine eğer inanmazsan hiçbir zaman atmak istediğin adımları atamayacaksın. Hayatı sürekli erteleyerek geçireceksin. Bakın, erteleme de bir travma tepkisidir. Tembel olduğun için, sorumsuz olduğun için değil. Yaşadıkların yüzünden şu an korktuğun için erteliyorsun. Çünkü ertelemez aksiyon alırsan, şu an bir şeyler yaparsan o konu her neyse kendini güvende hissetmiyorsun. Bir şekilde zarar göreceğine inanmışsın. Kendini şu an tekrardan sağlıklı, dengeli, huzurlu, mutlu, sevgi dolu, bolluk, bereket içinde bir hayatın mümkün olduğuna inandırabilirsin. Sevileceğine, harika bir evliliğin olacağına, çok güzel, yeterli olduğuna, çok yakışıklı olduğuna, başarılı bir erkek olduğuna kendini inandırabilirsin. Sen kendine inandırmadığın sürece dış dünyadaki senin kendinle ilgili olan şüphelerin tezahür etmeye devam edecek. Başarısızlık şeklinde. Çünkü senin bilincin neyse dünyadaki yansıması o olacak. Çünkü dünya senin aynan, senin yansıman. Sen kendini değiştirirsen orada her şeyi değiştirebilirsin. Şartları ve durumları değiştirmiyoruz. Kendimizi değiştiriyoruz. Biz enerjimizi, bilincimizi değiştirdiğimizde şartlar, durumlar ve kişiler de değişmiş oluyor zaten. Evet, bu mucizeyi keşfeden birçok insan zenginliği manifeste etti. Sevilmeyi, sevgiyi, evliliği manifeste etti. Kendini manifeste etti. Kendini, bundan değerli bir şey mi var? İnsanın kendine ulaşabilmesi, kendi gerçekliğini yaşayabilmesi, kendi benliğiyle buluşması. Bundan büyük bir özgürlük yok. Ve sen de bunu yapabilirsin. Çünkü ben sana güveniyorum.
Şimdi bilinçaltımızdaki, bilinçaltımızdaki bu kayıtlar boş gezen hafızalı, hafızalar olarak hayatımızda yer alır. Yani baktığınızda bilinçli bir anıyı işaret etmez ama hayatınızda, beyninizin arka tarafında, içinde ve bilinçaltınızda varlığını sürdürmeye devam eder, enerji yer, sizi tüketir. Sabah uyanırsınız, mutsuzsunuzdur. Korkunuz vardır, bir şeyleri yapmaya çekinirsiniz. Görünürde bir şey yoktur. Belki bunun nedeni nedir diye sorduğunuzda aklınıza bir şey de gelmez. Çünkü bu bilinçaltında gezen, boş gezen hafızalardır. Theta Healing'de işte arkadaşlar biz bunları dönüştürebiliyoruz. Bu boş gezen hafızaları temizleyip Yaradan'ın ışığıyla arındırabiliyoruz. Bakın psikolojide, psikoterapide de bu vardır. Regresyon terapisinde de var, bu vardır. Siz bilinçaltınızda geçen, gezen bu örttüğünüz, kapattığınız travmalarınızı, korkularınızı, karanlıkları aydınlatmadığınız, açığa çıkarmadığınız, temizlemediğiniz sürece hayatınızda tam, bütün ve kendiniz olma, olmayı hissetme hali imkansızdır. İnsanın kendini bulması, kendini keşfedebilmesi, kendi olabilmesi en büyük özgürlüktür. İşte orada sen hayatında istediğin her şeyi elde edebilirsin. Orada sen kendini gerçekleştirebilirsin. Şu anda çok fazla soru geliyor. İnsanlar özel konularını farklı kanallardan sorarak bilgi almak istiyor, destek almak istiyor doğal olarak. Ben de WhatsApp grubu oluşturdum sizin için. Tamamen ücretsiz. Yorumlarda birkaç kere paylaştım birkaç kişiye. YouTube'da açıklamalar bölümüne de ekledim. Ayrıca linkler bölümünde de o WhatsApp linkini bulabilirsiniz. Oradan birbirimize ulaşarak, benim günlük paylaşımlarımdan yararlanarak size ruhsal ve psikolojik yolculuğunuzda destek olmak istiyorum. Çünkü yalnız değilsiniz. Çünkü birlikteyiz. Sizi çok seviyorum. Ayrıca hazırladığım bu e-book çok cüzi bir rakamla, e, koydum siteye arkadaşlar ulaşabilmeniz için. İçerisinde, e, bilinçaltı kayıtlarımızı nasıl dönüştürebileceğimiz, gölge çalışmalarını nasıl yapabileceğiz, içsel çocuk nedir, içsel çocuk nasıl şifalandırılır, e, gölge çalışmasıyla imgeleme çalışmalarının, yani hayatınızı değiştirmek istediğiniz konuları, yaratmak istediğiniz konuları yaratırken hangi teknikleri kullanmanız gerektiği tek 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 açıklamalı bir şekilde mevcut ve aynı zamanda da notlar alıp kendi süreçlerinizi orada ım, paylaşabilmeniz için de alanlar bıraktım. Her şey çok asit, basit, her şey çok açık bir şekilde anlatılmış durumda. O sizin başucu defteriniz, rehber defteriniz, şifa defteriniz olabilecek şekilde hazırladım. Ee, umarım faydalanırsınız.
Şifa olsun şimdiden. Sizden tek ricam üşenmeden her gün kendi hayatınıza değişmesini istediğiniz konular için yatırım yapmanız, kendinize zaman ayırmanız, değiştirmek istediğiniz şeyleri hayatınızda, iyileşmesini, dönüşmesini istediğiniz şeylerin dönüşmesi için kendinize alan açmanız, vakit ayırmanız. Bugün yaşadıklarını bir düşün. Bunları neden hayatına çektiğini bir düşün. Aile dinamiklerine bak. Annenin ve babanın inanışlarına, düşünce kalıplarına bak. Eğer sen bu şu anda yaşadığın hayatta var olan gerçekliği onların da simülasyonunda görüyorsan, işte bu bilinçaltının tezahürü. Ve bunları değiştirmen mümkün. Kendin olman mümkün. Programlamandan arınman mümkün. Değiştirebilirsin kaderini, kendini, hayatını. Çünkü sen kurban değilsin. Çünkü epigenetik var ve sen doğru yaşam stiliyle kendi genetiğini değiştirebilirsin. Kendini hastalandırmayabilirsin mesela. Sağlıklı alışkanlıklar edinebilirsin. Kendini mutlu edebilirsin. Bundan büyük bir özgürlük olabilir mi?